Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni serimiz olan P U B G Mobile'a başlıyoruz arkadaşlar. Evet, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer beş yüz like atarsanız yeni bölümü gelecek arkadaşlar. Evet, şimdi e, tan tanıtalım arkadaşlar hesabımızı. Böyle yani dandik arkadaşlar. Yeni başladığım için böyle. Evet. Böyle. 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 Kutularımız var. Kutularımızı biriktireceğiz arkadaşlar. Ve biriktirdiğimiz sürece e, yani bir, bir sürü biriktirdikten sonra arkadaşlar, ondan sonra açılış videosu yapacağız arkadaşlar. Kutu açılımı. Evet. Yanımda da kardeşim var arkadaşlar. Evet. Hesabı da böyle. Şimdi o zaman maçımıza geçelim. Evet. Bismillah diyelim ve başlayalım. Evet. Şimdi nereye atlayalım bir bakalım. Şimdi buradan farmdan geçiyor, şalterden geçiyor, Militaria'dan geçiyor. Ee, ya Pochinki ya Sukul. Yani bir dakika. Uçak buradan diyelim geçiyor. Eee... Ha, buradan beş yüz metre, buradan da ha, tamamdır. Yani ikisi de aynı. Ha. Biz Pochinki'ye gidelim arkadaşlar. Pochinki'de yani biraz alalım leşimizi. Ondan sonra e, Sukul'a Sukul'a geçeriz arkadaşlar. Evet. Evet. Uçağımız böyle arkadaşlar. <laughs> Şimdi Pochinki'ye atlıyoruz arkadaşlar. Evet. <clears throat> Evet.
Evet. İnişimiz gerçekleşiyor arkadaşlar yavaş yavaş. Şimdi yani bu bölümde bir winimiz, win almamız yani çok iyi olur. Hiçbir hata yapmamamız lazım arkadaşlar. Şimdi gelen giden oha beş kişi oradan.
Yok.
Başka bir kişi, iki kişi. Oo, yedik biz nanayı. Çabuk loot yap, loot yap, loot yap, loot yap. M dört bulursa bana ver, M dört bulursa bana ver. Geliyorum. Geliyorum. İşte geldim dostum. Aa, ne yaptın lan? Ah lan. Kaç kişi, kaç kişi? Öldürdü. Hop bum. Lan kimi öldürürsün? Şimdi şöyle hemen mermiyi doldur. Evet.
Birazdan gidip abim beni doğuracak.
Oo, iyi vurdu. Mıskaladı. Nerede lan bu? Nerede lan bu? Hop şöyle. Sen gittin. Güm. Bir tane daha var. Üst katta. Güm. Üf. İyiydi, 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 iyiydi. Devam ki. Hemen gidelim kardeşimi çağıralım. Evet. Gidelim.
Evet. Bas bas bas.
Arabaya bin.
Tamam.
<clears throat> Benim lootum da gitti ya.
Ya ya alırsın.
Ama güzel bir şeyler yoktu içinde.
Yeni loot yaparsın o zaman. Aa, çağırma yok. Ben onu unuttum. Hayır. <laughs> Hemen ilk de öldük ya. Bir şey olmaz değil mi? Abi vallahi yani kurtaramadım. Yanıma gelseydim vallahi yani bir şey olmazdı sana. Hop şöyle. Hop bunu da böyle geldik. Bunu da böyle. Öncesini aldım zaten kardeşimin. Kardeşim çıktı. Şarjı da bitiyormuş zaten. Biz tek kaldık arkadaşlar. Evet. Aha. Lan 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 lan. Lan lan lan. Doldur mermiyi. Oha, aferin lan. Nasıl aldın lan sen bunu? <laughs> Yani kardeşim öldü yani, kötü oldu ya. Yani o kadar videomuza da geldi. Olmadı yani şimdi ona. Keşke ölmeseydi ya. Yanıma gelseydi yani kurtulurdu. Gelmedi diye öldü yani. Birazdan gideceğiz arkadaşlar. Yeni yere. Yani e, Sukula. Evet, şunu şöyle yapalım. Evet, arabamızı alıp hemen gidelim Sukula. Evet, bismillah diyelim ve gidelim.
Evet arkadaşlar, yorumlara bekliyorum. P U B G Mobile'ı sevenler bir yazsın. Sevmeyenler yani oynamayanlar iki yazsın arkadaşlar. Bekliyorum yorumlara arkadaşlar. Evet uçtuk. Fiu. Burada kimse gözükmüyor. Kesin okulun içindeler. Okul. Okul ölüm arkadaşlar. Evet okulumuza geldik. Hala şunu buraya koyak. Bir dakika. Bir de ne yapalım? Oo, güzel pusmalık. Uy, okulun içine arabası. <laughs> Gel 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 gel. Hop şöyle. Hop şöyle. Bunu böyle park edelim. Evet. Şöyle. Çıkalım dışarıya bakalım. Kimse var mı? Kimse var mı? Kimse var mı? Şöyle birisini görüp sanki. Evet, şöyle canımızı basalım. Evet arkadaşlar, size bir sorum da olacak. Yani yorumlara yine yazın arkadaşlar. Benim videolarımı nerede izliyorsunuz? Yani hangi il-, illerde izliyorsunuz? Yorumlara bekliyorum arkadaşlar, yazın. Evet, bir tane orada. Of. Bu da gitti. Evet. Bakalım etrafta var mı daha var?
Evet, adamlar yok. Yani pusarım da yani. Kimse gözükmüyor arkadaşlar, yani gelmezler. Kademem yüksek olsaydı tabi pusardım ama yani şu anlık bot adamlar olduğu için biraz, o yüzden pusmuyorum, saldırıyorum. Bazıları da arada bir bot taklidi yapıyor. <laughs> Bakalım bakalım bakalım. Evet, şöyle inelim. Evet. Arabamız burada. Alalım hemen çıkalım. Ben gidelim bir Toki'ye. Bakalım. Gezen tozan varsa öldürelim. Hop şöyle. Arabayı koyduğum mistik bakış. Hop şöyle. Evet. Ya lan bir kolu yok mu ya? Şöyle. Gidelim ya. Kimse yok. Bir Rozhok'a gidelim. Rozhok'ta kesin vardır. Bir iki kişi olsa da. Biu. Bismillah. Oha. Ben bu arabayı nasıl buraya soktum? Allah kahretsin.
Püh. Arabayı ne hale getirdik ya. Ama şurada bir tane daha var da mavi. Bir de motor var. Oy oy. Kimse yok ya. kırk beş kişi var ama hala kimse yok. Ee, şimdi şöyle bakalım. Bir dakika. Evet. İnelim. Vii ya. Hadi. Lan araba gitmiyor. Evet, bas bas bas. Burada kimse yok. Gir. Böyle kalır mı lan? Kalmadı. Vay bizim şansımıza bak be. Ananı avradını. Ne kadar korktum lan. Öldüm. Şöyle. Bir yere gitti. Şu adam şuraya bakıyor diyor. Burada da mı var? Nerede lan bu adam? Şimdi öldürelim. üç x böyle kalsın bize. Ama nasıl diyor. Bir baktım hemen karşıma çıkmış. Tarıyor beni. <laughs> Aha bir kişi daha. Geçmiş olsun. Bu da gitti. Adam var galiba, tek adam bir tane daha. Öyle geliyor bana. Şunu alalım.
Bak varmış. Nasıl? Nasıl? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bunu izlemem lazım, bir dakika. Rakibin kaç canı var? Bir dakika. O rakibin kaç canı var? Lan nasıl? Nasıl? Ben onu vurdum iki kere. Hatta bir tanesini de kafada yedi. Oğlum nasıl oldu lan? Arkadaşlar tekrardan çok çok özür diliyorum. Yani benim dalgınlığıma geldi. Nasıl vurduysa artık Allah yani ya hiledir ya da değildir. Ya ben iki kere ben ilkte ilkte vuramadım, ikincisine vurdum, üçüncüsünde kafaya vurdum. Ölmedi. Nasıl bir şeyse. Anlayamadım gitti ya. Allah kahretsin onu. Yemin ederim ya. Mahvetti oyunumu ya. Vallahi ya. Neyse. Arkadaşlar sizden çok çok özür diliyorum. Yani vallahi böyle hata yapmazdım ben hiç. Yani ilk kez yaptım bu hatayı. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar tekrardan. Sizi çok çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.